Şubat ayı içinde dedik ki baba evinin kapılarını açıyoruz. O gün bir milyon beş yüz otuz bin üyemiz vardı. Dedik ki hadi bakalım gençler gelsin. Baba evinin kapısı açık. Milliyetçi demokratlar, muhafazakar demokratlar, Kürt demokratlar gelsin. Cumhuriyet Halk Partisi'ne kaydolanlar Şubat sonuna kadar, Şubat ayının sonunda kesinleşecek listelerle yirmi üç Mart tarihinde oy kullanacaklar. bir milyon altı yüz bin üye ile sandığa gideceğiz demiştik. yetmiş bin gelsin diye beklerken tam iki yüz otuz bin yeni üye ile bir milyon yedi yüz elli bine ulaştık. Bir yanda İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder lafı. Recep Tayyip Erdoğan'ın bence hayatında söylediği en doğru laf. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır lafı. Bu ondan da doğru. Bu yüzden İstanbul'u kazanana, kendisini dört kez yenene bir kez daha bu şansı vermemek için onu kuşatmaya çalışan, onu kuşatmak için masum belediye başkanlarımızı içeri atan, suçsuz insanlara terör yaftası sürmeye çalışan ve kendi belediyelerindeki akıl almaz yolsuzluklar ağı bir yana, kir tutmaz Cumhuriyet Halk Partisi'ne elindeki kiri bulaştırmaya çalışan anlayışa inat. Biz sinmedik, geri adım atmadık, eğilmedik, susmadık. Hep birlikte ayağa kalktık, meydan okuduk. Bizim Gazi'den aldığımız miras sandıktır. Sandığa inanırız, sandığa güveniriz. Seçimsiz hiçbir şeye tevessül etmeyiz. Şimdi o esas sandığı getirebilmek için ön seçim sandığı var. yirmi üç Mart Türkiye Cumhuriyeti'nin Türkiye Baharı'nın tarihidir. bir milyon yedi yüz elli bin üyemize sesleniyorum. yirmi üç Mart sabahı kalkın, uyanın, ayağa kalkın ve sandık başına koşun. Bir sonraki Cumhurbaşkanını seçmeye gidiyorsunuz. Gelin, seçin, tarihe geçin. iki yüz otuz bin genç üyemize, bir milyon yedi yüz elli bin üyemize sesleniyorum. Gel, seç ve tarihe geç. Hepinize güveniyorum, hepinize inanıyorum. Gelin, seçin, tarihe geçin.